Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir bilgilendirme videosuyla beraberiz. Nasıl ölümsüz bir hükümdarımız olur? Bunu göstereceğim size. Öncelikle bu bir özel millette olacak. Yani Custom Nation İngilizcesi, Türkçesi özel millet. Şuradaki sekme. Bunun için D L C'yi satın almış olmanız lazım. Ee, şimdi özel millete tıklıyorum. Ama ondan önce şunu göstereyim. Ayarlardan, e, özel kurulum. Bunu çok kolay alıyorsunuz. sekiz yüz puan verecek bu özel millet için. Bunu aldıktan sonra yapabiliyorsunuz anca. Başka bir şekilde olmuyor çünkü. Hmm, rastgele bir yere tıklayalım. Burası olsun. Şimdi arkadaşlar, hükümdarınız ölmemesi için buradan kişiliklere geliyoruz. Kişiliklerden ölümsüz. Bu hükümdar ölün, ölüme karşı hile ile potansiyel olarak sonsuza kadar yaşamak için bir yol buldu. Hastalığa ve yaşlılığa karşı bağışıklık kazandı. Fiziksel şiddetten ölebilir. Bu ne demek istiyor? Darbede adam ölür. Ee, komutan atarsanız savaşa girerse adam yine ölür. Ama en başa koy adamı ve hiçbir şey yapmasın. Sadece ülkeyi yönetsin. Bu adam yaşar. Bunu seçtiniz. Hop. sekiz yüz puan zaten. sekiz yüz iki oldu bile. Daha böyle de ölümsüz bir adam koymayız herhalde. Biraz puan verelim değil mi? Verdik puanımızı. E oldu sekiz yüz otuz sekiz. E nasıl olacak bu? Buradan zaten en küçük yerdeymişiz de. Kabile yerlerine giriyoruz. Kabile despotluğu, kabile monarşisi olabilir. Bir tanesini seçin. Ee, bu şeyhlik, emirlik, büyük emirlik zaten imparatorluğa denk. En küçük şeyhliği seçtik. Ee, sonrasında oğlunuza, varisinize e, inanılmaz şeyler verin. Hmm, eksiklikler verin ve yaşını küçültün. sekiz yüz altı oldu bile.
Karınız, yani sizin refakatçinize yine eksiler verin. Kişilik olarak da eksi bir şey verin. Mesela ee, bunu vermeyelim. Bu naif diyelim. Hop, yedi yüz doksan dokuza kadar indirdik. Şimdi ben bu adama kırk yaşına çıkarmak istiyorum. Çünkü hem puanımız azalacak. Böylece daha fazla puan biriktireceğiz. Hem de ee, şey kendisine iki tane daha kişilik vereceğiz. Kişiliklerden mesela e, ne verelim? Dikkatli, agresif genişleme eksi on. Çok iyi. Çalışkan da olur. Üretim maliyeti. Bak mükemmel. Şu üç buff'ı aldık oyunun başında. Kaldı bize yedi yüz seksen altı. Al abi toprağını. Şöyle bir devletsin. Hayırlı uğurlu olsun yani. Buradan kendi şeylerinizi, askeri tiplerinizi, spiritus tiplerinizi değiştirebilirsiniz. Memlük mesela bu coğrafyaya olurmuş. Ee, kültürünüzü değiştirebilirsiniz biliyorsunuz. Teknolojiyi değiştirebilirsiniz. Aboriginal, onu bilmiyorum, yeni gelmiş herhalde. Üstün Amerikalı, bu Amerika'da yaşayıp üstün bir devlet olduğunu düşünün. O teknoloji bu teknoloji. Öyle bir devlet tarihte olmadı. Ama oyun eklemiş. Eğer bir Custom Nation oynarken Amerika'da yaşayıp e, bunu seçerseniz puan maliyeti sıfırdır. Ama ana, ana kıtada, yani Asya, Afrika ve Avrupa'da bunu seçerseniz bunun puan maliyeti yetmiş beş. O yüzden seçemiyoruz. Çünkü bu en iyi e, teknoloji grubu şu an oyunda. Aboriginal nedir hiç bilmiyorum. Yeni gelmiş. Ben buradan Çinli'yi seçmem. Polynesian da yeni gelmiş. Ee, Anadolu'yu seçersiniz. Anadolu ya da Batılı'yı da seçebilirsiniz. Oyunun başı kötü oluyor Batılı ama oyunun sonu güzel oluyor. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben bunun serisini yapacağım. Kendim bir devlet oluşturacağım. Bir yer seçeceğim. Orada daha ayrıntılı olarak göreceksiniz zaten. Şu anda sadece bu ölümsüz hükümdar nasıl başa getirilir onu göstermek için bir video yapayım dedim. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni bölümde, yeni serimizdeki bölümde görüşmek üzere.